Burada neler yapılıyor ya? Oho! Herkesin elinde bir iş var. Bak, biri kadayıf yapıyor.
Tilbe gel sana hamur yapıyorum.
Heh.
Geçen seneki gibi.
Burada hamur. Hamur ne bu? Haşhaşlı mı, cevizli mi? Ne oluyor?
Bu yanic oluyor.
Yanic oluyor. İyi. Yansın bakalım.
Sucuklu, peynirli her şey var.
Peynirli mi?
Evet.
Peynir yok ya. Nerede peynir?
Çökelek peynir aha. Bak Ayrı ayrı.
Tam o ayrı ayrı değil mi? Birbirine karışmıyor değil mi? He, tamam. Onların hepsine numara koyun.
Zafer Bey görebilirsiniz. Buyurun.
Bakayım, tatlıya bakayım.
Bakınız bu.
Bu neli?
Açabilirsiniz. Bu peynirli, çökelekli karışık.
Bu peynirli. Bu Bu sucuklu.
Sucuklu.
Ha, bu da sucuklu. Tamam.
Yanımızdaki bezi de açabilirsiniz.
Bu da kıymalı mı?
Olmasın diye patates kıyma.
Patates kıyma.
Evet.
Tamam, burada da bak burada da fırına gidiyor tatlımız.
Tatlımız da hazırlanıyor.
Oho. Oh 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 oh. Buradaki muhabbetin konusu ne? Bak herkes sustu.
Baklavası.
Ev baklavası. Tam bir kadayıfı gördük. Burası baklava.
Evet, bugün tatlımız çok gençler.
Tamam. Tamam. Hani burada kim var? Burası boş mu? Buranın sahibisi yok mu buranın sahibisi?
O yüzden öyle olmuş. Ateşi çoksa o yüzden öyle olmuş.
He.
Ateşi ben anlamam. Bana yak dediniz, ben yaktım.
Buradan sen devam et.
Tamam.
Kontrol ederim artık.
He. O ne? Haşhaşlı.
Bak biraz sakinledi. Ha?
Haşhaşlı mı? He. Şuranın sahibisi yok mu şuranın? Masaya kim bakıyor oraya?
Ben.
Bakayım nereye? Hani boş. Orada kimse yok.
Ora benim kontrolüm.
He, tamam.
Uzmanlık alanı.
Tamam.
İkinci burada.
He.
Nevin Hanım.
Buradaki mevzu ne? Balık mevzusu mu? Kaç kilo? 80 kilo mu 90 kilo mu? Var. He. İsmet sen ne yapıyorsun?
Öbür dünyaya hazırlanıyor.
İsmet de şey. İsmet de namazına kalıyor. Dayım kıldı galiba. Kıldın mı dayı sen? İyi, Allah kabul etsin.